Bir varmış, bir yokmuş. Karanlık çökmüş. Ormanın kalbi derin bir sessizliğe bürünmüş. Kuşlar çoktan yuvalarına dönmüş. Rüzgar yaprakları nazikçe okşuyormuş. Ay, gökyüzünde kocaman bir gümüş tepsi gibi parlıyor. Yıldızlar usulca göz kırpıyormuş. O ağaçların yüksek dalları arasında, yumuşak yosunlarla kaplı küçük bir yuvada minicik bir sincap yaşıyormuş. Adı Mino'ymuş. Mino dünyanın en tatlı, en meraklı, en uykucu sincabıymış. Fakat o gece bir türlü uyuyamıyormuş. Yatağında dönmüş, yastığını düzeltmiş, gözlerini sıkıca kapatmış. Ama yok, uyku gelmiyor. Neden uyuyamıyorum diye mırıldanmış Mino. Gözleri ağırlaşmış gibi oluyor. Sonra hop tekrar açılıyormuş. Bir hıçkırık gibi minik uykusuz esnemeler çıkmış ağzından. Uf, keşke uyuyabilsem. Mino kafasını penceresinden dışarı çıkarmış. Orman gece ışıklarında parlıyor. Ateş böcekleri yavaşça uçuşuyor. Gökyüzü ışıl ışıl. Ve tam o anda gökyüzünden ince, yumuşak, gümüş bir ışık süzülmüş. Ay, bulutların arasından Mino'nun yuvasına bir huzme göndermiş sanki. Mino şaşırmış. Ay mı? Benimle konuşmak mı istiyor? Ay ışığı hafifçe kıpırdamış, yuvanın içine düşüp minik parıltılar saçmış. Sonra ince melodik bir ses duyulmuş. Sanki rüzgarın içinde gizli. Merhaba küçük Mino, uyuyamıyor musun? Mino irkilmiş ama korkmamış. Çünkü ses çok nazik, çok sıcakmış. Tıpkı anne kucağı gibi. Evet, hiç uykum gelmiyor. Ne yapsam olmuyor, demiş Mino minik omuzlarını düşürerek. Ayın sesi tatlı tatlı gülmüş. Uykunun yolu kalpten geçer. Gel, sana geceyi göstermeme izin ver.
Bir anda Mino'nun odasındaki ay ışığı yavaşça kıvrılıp parlamış. Bir kuyruk oluşturmuş. Işık kuyruğu. Mino ışık kuyruğunu tutmuş. Ve puf, kendini gökyüzünde bulmuş. Hafifçe süzülüyor. Ormanı yukarıdan görüyormuş. Ateş böcekleri minik yıldızlar gibi uçuşuyor. Baykuşlar sessizce kanat çırpıyor. Gece çiçekleri hafifçe açılıyormuş. Ay yumuşakça konuşmuş. Bak Mino, gece korkulacak bir şey değildir. Gece dinlenmenin ve huzurun zamanıdır. Her şey yavaşlar, nefes alır. Mino gözlerini kocaman açmış. Gerçekten çok güzelmiş. Ay cevap vermiş. Şimdi gözlerini kapat. Dinle. Ağaçların nefesini duyuyor musun? Rüzgarın şarkısını. Uykunun seni bulmasına izin ver. Mino gözlerini kapatmış. Orman derin bir nefes almış. Yapraklar fısıldamış. Şşş. Kuşlar yuvalarında tatlı tatlı kıpırdanmış. Uzakta küçük dere ince ince şarkı söylemiş. Mino'nun içi yumuşamış. Göğsü ılık ılık dolmuş. Gülümsemiş. Sanırım uykum geliyor. Ay son kez konuşmuş. Uyku bir dosttur Mino. Zorla gelmez. Kalbin hazır olduğunda usulca yaklaşır. Tıpkı ay ışığı gibi. Işık yavaşça solmuş. Mino tekrar kendi yatağında belirmiş. Artık göz kapakları ağarmış. Kuyruğu tatlı tatlı gevşemiş. Bir kez daha esnemiş. Şimdi hazırım. Mino yastığına sarılmış, kuyruğunu üzerine çekmiş. Ve ay ışığı son bir kez cama vurup fısıldamış. İyi uykular, küçük sincap. Mino gülümseyerek uykuya dalmış. Derin, huzurlu bir uyku. Rüyasında yine ayı görmüş ve ay ona yıldızlardan bir salıncak yapıyormuş. Ve gece sakince akıp gitmiş. Masalın dersi. Bazen uyku hemen gelmez. Zorlamak yerine içimizi sakinleştirmek ve geceyi dinlemek gerekir. Kalbimiz huzur bulduğunda uyku sessizce yanımıza gelir. Tıpkı ay ışığının usulca parlaması gibi.